Magazin dünyasının en merak edilen konusu ünlülerin zaman içerisinde geçirdiği değişiklikler. Pek çok ünlü geçmişten günümüze büyük değişimler yaşıyor. Çoğu estetiğe başvuruyor. Ünlülerin estetiksiz halleri ise sosyal medyada sık sık araştırılıyor. O isimlerden biri de Söylemezsem Olmaz programının sunucusu Bircan Bali. Ünlü sunucu Bircan Bali, Instagram hesabından yıllar öncesine ait bir fotoğrafını paylaşınca sosyal medya çalkalandı. Bali'nin bu paylaşımı sonrası ünlü sunucunun estetiksiz halleri merak konusu oldu. İşte Bircan Bali'nin yıllar içinde geçirdiği o değişim.